Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir iş yapacağız. Bunu pek çok alanda değerlendirebilirsiniz. Daha ince iplerle, daha kalın iplerle. Çantasapı yapabilirsiniz. Çocuk elbiselerine askı yapabilirsiniz. Büyük elbiselerine de olur tabii ki. Kol ağızlarına olur, takı olarak kullanabilirsiniz vesaire vesaire. Süslemelerde kullanabilirsiniz. 3,5 numara tığım, bir de şöyle bir ipim var. Tüm iplerle olur. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle iki zincir çektikten sonra ipimi uzatıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Dip kısmını değil bir önüne batarak fıstık yapıyorum. Tekrar tekrar 3 kez aynı işlemi yapıyorum. Daha da kalın yapabilirsiniz dilerseniz. Şöyle bunu buraya bağladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Alt kısmına indim. Bağladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tepe kısmından bunu yine şöyle tutturuyorum arkadaşlar. 1, 2 zincirim var. Tepeye bir aldım. Şöyle ikili trabzanlar yapıyorum etrafına. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi geçtim bu tarafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın şurada da vardı ya, bununla birlikte 9 oluyor. 9 tane de bu tarafa ikili trabzan yaptım. Şöyle hemen bunun tepe kısmına bunu bu şekilde bağladım.
Şimdi hemen devam edeceğim. Şöyle bir yuvarlak elde ettik. Devam ediyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim arkadaşlar. Şöyle ipimi uzattım. 1, ikinciye battım. 1, 2, 3, 4 tane yaptıktan sonra şöyle bağladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Şu alttaki kalan bir zincirimden bu 6 zincirimi geçirdim. Bakın ipimi alttan buraya aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim, dolaştırdım etrafından. İlk başladığım yere batıp kaydırmayla bağladım. 1, 2 zincir çektim. Başlıyorum trabzanlarımı yapmayı. 8 trabzan yapacağım. Şuradakiyle 9 olacak. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın şöyle tığımı aldım. Diğer tarafın zincirine geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Çünkü burası zincirle birlikte 9 oluyor. Burayı da aynı şekilde 9'a tamamlayalım. Şöyle hemen yine tepeye bunu bağladık. Devam ediyorum. 3 zincirim var. Evet, ipimi uzattım. Bir ikinciye batarak 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir kaydırmayla bağladım. İpimi şöyle alttan bu tarafa geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çanta sapında vesaire her şeyde. Aynı şekilde ben bunu biraz büyütüp geleyim. Evet arkadaşlar, bakın ben bunu bu kadar bir büyüttüm. Dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Bakın böyle koton iplerle bu şekilde yapıp yan yana ekleyip şöyle şuralardan ekleyip runner bile yapabilirsiniz. Çok farklı olur. İçini başka renk, etrafını başka renk yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.